Feribot kalkıyor. Böyle küçük bir feribot bakın. Dalaman çayı burası. Karşıya götürüyor araçları. Çok uzak bir mesafe değil. Neresiydi bakayım? Direkt karşı bakın. Hemen görünüyor zaten. Şu karşıdaki teknenin olduğu yere yanaşacak. Yani buradan karşısı. Ama tabii bu araçlar dolaşmaya kalktığı zaman mesafe çok uzuyor. Buradan çok kısa. Jandarmamızın teknesi. Karşıda ne var? İşte Kaunos antik kenti var. Çamur banyosu yapılan yerler var. Böyle. Şöyle şuraları da göstereyim. Bakın hemen karşıya yanaşacak. İşte oradaki iskeleye yanaşacak. Burası Muğla Ortaca. Ortaca ilçesi. Bakın Ortaca Kaymakamlığı, Jandarma Asayiş Bot Komutanlığı. Evet. İztuzu plajı da burada. Karette karettalar.